Herkese merhaba, Nefis Tatlar Durağı'na hoş geldiniz. Bugün ben sizler için kakaolu revani tarifimi hazırlıyorum. Videomu sonuna kadar izlemenizi önemli rica ederek hemen tarifime başlıyorum. Tatlımızın şerbetini hazırlamakla başlayabiliriz. Geniş bir tencerenin içerisine üç su bardağı dolusu toz şeker ekliyorum. dört su bardağı soğuk su ekledikten sonra hafifçe çırpıp ocağa alıyorum. Şerbetimiz kaynamaya başladıktan sonra üzerine çeyrek limon sıkıyorum. beş dakika boyunca daha kaynattıktan sonra ocaktan alıyorum. Buraya kadar gelen arkadaşlarımdan her zaman olduğu gibi yorum kısmına emoji olabilir, çiçek olabilir, hatta tarifim hakkında farklı fikirlerde bulunmak isterseniz benimle paylaşabilirsiniz. Şerbetin beş dakika boyunca daha kaynaması gerekiyor. Bu arada ben hemen tatlımın kek harcını hazırlamaya başlıyorum. Çırpma kabının içerisine dört adet yumurta ekledim. Üzerine bir su bardağından iki parmak eksik toz şeker ekliyorum. Ortalama beş dakika boyunca yumurtalar köpük köpük olana kadar çırpıyorum. Bu işlemi mikser yardımı ile de rahatlıkla ve kolaylıkla yapabilirsiniz. Yumurtalarım köpük köpük olana kadar beş dakika boyunca çırptım. Üzerine bir su bardağı yoğurt ekliyorum. Önemli bir püf nokta belirtmek istiyorum. Tüm malzemelerim oda sıcaklığındadır. bir su bardağı sıvı yağ ekliyorum. Tekrardan çırpmaya devam ediyorum. iki su bardağı un, üç yemek kaşığı kakao kullanıyorum. Yavaş yavaş unumu ve kakaoyu birleştirip eliyorum. Bardaklarım standart ölçüdedir. Toplamda iki yüz milimlik su bardağı ölçüsü kullanıyorum. Unumu ekledikten sonra bir paket kabartma tozu, bir paket vanilya kullanıyorum. Kek harcım homojen bir kıvam alana kadar çırpmaya devam ediyorum. Kıvamını aldıktan sonra bir su bardağı dolusu irmik ekleyeceğim. Arkadaşlar, kanalıma hala abone değilseniz abone olup bildirim zilini açmayı unutmayın lütfen. Dakikalar içerisinde hazırlanıyor muhteşem bir tatlı tarifi. Malzemelerim tamdır. Açıklama kısmına tam not olarak ekliyorum. Bana güvenerek bu tarifi kolaylıkla yapabilirsiniz. Bir su bardağı irmik ekledikten sonra karıştırmaya devam ediyorum. Tatlımın kekini yüz seksen derecelik altı üst ayar fırında ortalama yirmi beş otuz dakika boyunca pişireceğim.
Ben tatlımı büyük boy borcamda yapıyorum. Dilerseniz büyük boy fırın tepsisinde de yapabilirsiniz. Borcamımın tabanını katı yağ ile yağlıyorum. Tüm yüzeyine gelecek şekilde bol miktarda yağ sürüyorum tabanının yapışmaması için. Hazırlamış olduğum kek harcımı tüm borcamımın yüzeyine gelecek şekilde yayıyorum. Kek harcımın tüm yüzeyine gelebilmesi için sağa sola borcamımı yayıyorum. Dilerseniz bu işlemi spatula yardımı ile de yapabilirsiniz. Bir iki defa borcamımın tabanını masaya vurduktan sonra tüm yüzeyi dengelemiş oluyorum. Beklemeden yüz seksen derecelik önceden ısıtmış olduğum fırında pişiriyorum. Her fırın aynı değildir, değişkenlik gösterebilir. Kontrollü pişirmeye özen gösterelim. Toplamda yirmi beş dakikanın sonunda kekim pişti. Hemen sıcak sıcak dilimler haline ayırıyorum. Dilediğiniz ebatta veya boyutta kesebilirsiniz. Hiç fark etmez. Ben kekimi kalın kalın dilimler haline getiriyorum. Dilimleme işlemini tamamladıktan sonra soğuk şerbetimi üzerine gezdireceğim. Bu arada kekimiz sıcak, şerbetimiz soğuk. Mutlaka ikisinden birisinin soğuk olması gerekiyor. Kakaolu revani tarifi gerçekten muhteşem bir tarif. Sıklıkla yapmış olduğum bu tarifi hepinize tavsiye ediyorum. Dilimleme işlemini seri bir şekilde tamamladıktan sonra beklemeden üzerine şerbetini döküyorum. Şerbetini tüm yüzeyine gelecek şekilde eşit miktarda yayıyorum. Görmüş olduğunuz gibi şerbetini hemen içerisine çekiyor. Ortalama ben tatlımı iki saat boyunca dinlendireceğim. Tatlımızın kıvamı, lezzeti daha güzel olmasını istiyorsanız bir gece boyunca da bekletebilirsiniz. Şerbetini döktükten sonra ortalama iki saat boyunca dinlenmeye bırakıyorum. iki saat boyunca dinlendirmiş olduğum tatlımı süsleme işlemine başladım. Ben Hindistan cevizi ile süslemeyi tercih ettim. Dilerseniz toz fıstık veya ceviz ile de süsleme yapabilirsiniz. Canınız tatlı istediğinde dilediğiniz zaman hazırlayabileceğiniz çok pratik, çok kolay bir tarif.
Hindistan cevizi ile süsleme işlemini tamamladıktan sonra vişne ile süslemeye devam ediyorum. Dilediğiniz meyveleri kullanabilirsiniz. Ben vişneyi çok yakıştırıyorum. Vişne ile süslemeye devam ediyorum. Daha sonra beklemeden servis tabağıma alıp sizlere de ne kadar güzel şerbetini çektiğini, ne kadar güzel kabardığını göstermek istiyorum. Tatlımı süsleme işlemini tamamladıktan sonra sizler için hemen bir dilim almak istiyorum. Tabanını katı yağ ile yağladığım için hiçbir şekilde kek hamurum tabana yapışmadı. Rahatlıkla ve kolaylıkla spatula yardımı ile görmüş olduğunuz gibi dilimler halinde tatlımı servis yapıyorum. Tatlımız muhteşem görünüyor. İçerisinde hamurlanma olmadı. Çok güzel bir şekilde kabardı ve şerbetini içerisine çekti. Hemen bir dilim daha göstermek istiyorum ne kadar güzel kabardığını ve piştiğini. Şöyle çatalımın ucuyla da göstermek istiyorum. Mükemmel görünüyor. Gerçekten harika bir tarif. Yine sizlerle birlikte muhteşem bir tarif hazırladık. Bugünlük de tarifimin sonuna geldim. Bir sonraki tarifimde görüşmek dileğiyle. Beni izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Afiyet olsun.